Bizim rüzgar türbinleri çok düşük rüzgarlarda da çalıştığı için açıkçası çok yaygın olarak kullanılabiliyor.
Bireysel kullanım alanları için rüzgar türbinleri geliştiren Tumurly, ev tipi kullanıcılara kendi enerjisini üretme imkanı veriyor.
Rüzgar türbini denince aklımıza e, büyük çaplı bir megawatt daha üstü e, dağların tepelerinde olan rüzgar türbinleri geliyor. Ancak bizler bireysel kullanım alanları için herkesin kullanabileceği, herkesin evinde, bağında, bahçesinde kullanabileceği e, rüzgar türbini üretiyoruz. Bizim rüzgar türbinleri çok düşük rüzgarlarda da çalıştığı için, yani dört metre bölü saniyede enerji üretimine başlayabildiği için açıkçası çok yaygın olarak kullanılabiliyor. Herhangi bir bakıma ihtiyacı yok. Yani montaj yapıp unutabileceğiniz rüzgar türbinleri yedi yirmi dört çalışacaktır ve uzun yıllar, otuz yıldan fazla e, elektrik üretecektir. Biz iki yıl resmi garanti veriyoruz. Ancak e, ürünümüzün mekanik ömrü otuz yıldan fazla olarak düşünebilirsiniz. Rüzgar türbini aldığında önündeki yirmi beş yılın enerji fiyatını sabitlemiş oluyor. Biliyorsunuz her yıl enerji fiyatları artmakta. Ancak e, rüzgar türbini al, alan müşterimiz ya da güneş sistemi ya da hibrit bir sistem yapan müşterimiz aslında enerji bağımsızlığını ilan ediyor. Eş güçteki güneş ve rüzgar türbini kıyasladığımızda rüzgar türbini gece de üretim yapabildiği için ya da havanın yağışlı kapalı alan zamanlarında da üretim yapabildiği için yılda beş kat daha fazla üretim yapabiliyor güneş sistemlerine nazaran.
Tumurly, TÜBİTAK destekli projeleriyle bireysel kullanıcılara rüzgar dışında yenilikçi çözümler de sunuyor.
Biz aynı zamanda patentli e, güneş, akıllı güneş sistemimiz de var. E, üç kilovata kadar astronomik olarak güneş takibi yapan, taşınabilir, uzaktan izlenebilir, komut yapabilir, e, güneş takip sistemli güneş sistemimiz var. Bu güneş sistemimizde bağlanıp yani müşterilerimiz bahçesine koyabiliyor. Yani çatısı elverişsiz olan müşterilerimiz, e, aküsü her şey içeri, depolaması içerisinde olan taşınabilir kombine bir güneş sistemine sahip oluyor. E, bu da şu avantaj sağlıyor. Birincisi güneş takibi yaparak e, mevcut çatı güneş sistemlerinden yüzde kırk daha fazla üretim yapmış oluyor güneş takibi yaptığı için. Aynı zamanda taşınabilir olduğu için e, evinizi sattığınızda ya da başka bir yerden başka bir yere alıp aynı gün içerisinde hemen kurabiliyorsunuz. Yani tak çalıştır bir ürün. O da yine TÜBİTAK destekli olarak geliştirdiğimiz ve dünya patentini aldığımız bir ürün. Ve rüzgar türbinlerimizde kombine de yapabiliyoruz. Birlikte de çalıştırabiliyoruz. Hem güneş sistemi hem rüzgar türbini aynı anda çalışıp aküleri aynı anda besleyebiliyor. Aslında Tumurly yeni hidrojen teknolojilerimiz var. E, atık ısıdan hidrojen üretimiyle ilgili yine çalışmalarımız var ki bunlarla ilgili Türkiye'de de uygulamalarımız var. Hidrojen arabaları piyasaya geliyor iki bin yirmi üç yılından beri Türkiye piyasasında, Avrupa'da var. Ee, biz de hidrojen üretimiyle ilgili çalışmalarımız da var. İşte elektrikli araçların şarj istasyonları, e, işte karbon vergisini azaltmaya yönelik ürünler üretiyoruz. Biz aslında rüzgar türbini, güneş sistemi, hidrojen, birçok teknolojiyi üzerinde çalışıyoruz ve hızlıca bunları son kullanıcının hizmetine sunuyoruz. Aslında Tumurly'nin en büyük e, En büyük kapasitesi, en büyük yeterliliği bu noktada. Ürettiği bir teknolojiyi çok hızlı bir şekilde seri üretime döküp son kullanıcıya ulaştırmak.
Şirket Türkiye'de ürettiği cihazları yurt dışında da satıyor. Büyümek için yatırımcı arayan Tumurly, yurt içinden ve yurt dışından fonlarla ve yatırımcılarla görüşmelerini sürdürüyor.
Satış kanallarımıza baktığımızda Türkiye'de belediyelerin, belediyelerle çalışıyoruz, devletle çalışıyoruz, kamu kurumlarıyla, çiftçilerimizle çalışıyoruz. Elektrikli araç şarj istasyonlarına ürünlerimizi veriyoruz. Kullanım alanlarımız yani yerli pazarda bu şekilde. Bireysel kullanım alanları, villalara her tarafa veriyoruz. Yurt, yurt dışı pazarda da üniversitelerle, eğitim kurumlarıyla her tarafa ürünlerimizi gönderiyoruz. Açıkçası yerli bir firma ve ihracata katkı sağlıyoruz. Giderek de büyü, büyü, büyüyoruz. Bizim satış hacmimize baktığımızda Afrika'nın en ucra köşesinden Norveç'te, İsveç'te, Birleşik Krallık'a kadar ürünler gönderiyoruz. Hatta Amerika'ya da ürünler gönderiyoruz. O nedenle şu an ürünlerimiz şu an piyasanın en iyi ürünleri olduğunu inanıyoruz. Ki tamamıyla fiberglasslı ve ses yapmayan ürünler. Türkiye'de fabrikamız var, işte şimdi Hollanda'da bir fabrika açmayı planlıyoruz. İşte Avrupa pazarı için. E, Tumurly Kaliforniya'yı kuruyoruz Amerika pazarı için. E, gitgide büyüyoruz açıkçası ve distribütör ağlarıyla büyüyoruz. Bizim online satışımız yok. Bayilerimiz, distribütörlerimiz, paydaşlarımız var. Onlarla birlikte büyüyoruz ve yaklaşık yani yetmiş seksen tane bayimiz var dünyanın her tarafında. Bazı ülkelerde distribütörlerimiz var. Ee, giderek büyüyen bir firma. Aslında iki bin on sekiz yılında kurulan bir yerli e, TÜBİTAK destekli bir firma. E, yaklaşık iki bin yirmi iki olarak varsayarsak beş yılda çok iyi bir noktaya geldik ve hatırı sayılır ihracat yapıyoruz. E, ve şu an işte bu yıl daha da yani önümüzde iki bin yirmi üç yılında ihracatı üçe dörde katlamayı planlıyoruz. Amacımız dünyanın, kendi alanımızda dünyanın en büyük firması olmak ki bu yolda ilerliyoruz. E, yatırımcı arayışımız devam ediyor. Hem yerli yatırımcılar, yabancı yatırımcılar, Avrupa Birliği fonları üzerine yine çalışmalarımız devam ediyor. Aynı zamanda Birleşik Krallık fonlar üzerinde de yine çalışmalarımız var, arayışlarımız var. Ee, İnşallah Tumurly için de hayırlısı olur. Ee, iyi bir yatırımla dünyanın her köşesinde fabrikalarımızı açıp e, her türlü e, bütün kullanıcılara ulaşırız.